Bugün bir kardeşimiz bir video göndermiş. Videoda meşhur bir vatandaş Gazze ile alakalı yardım talebinde bulunuyor. Diyor ki bu videoyu herkese ulaştırın. 4 tane madde saymış. Birincisi, Gazze'ye bir şekilde yardım göndermeye çalışın. İkincisi, sosyal medyada Gazze'yi sürekli gündem etmeye çalışın. Üçüncüsü, boykotu küçümsemeyin. Dördüncüsü, Gazze'li kardeşlerimiz için mutlaka dua edin. Ya mübarek, bu söylediğin şeylerin fazlasını Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın dört bir tarafında zaten yapıyorlar. Sen bu paylaşımları yaparken, bu videoyu yayın derken maddeleri sayıyorsun ama bu işin içerisinde iktidar yok, hükümet yok. Yani asıl Gazze'yi kurtarma gücü elinde olanlara tek bir kelime laf etmiyorsun ve böyle bir video çekerek aman diyorsun bunu herkese yayın, yaygınlaştırın. Bu videodan benim anladığım, seçim dönemine gidiliyor. Aman ha, Gazze ile alakalı bir konuda hükümeti, iktidarı karıştırmayın. Ya biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak bu hakka sahip değil miyiz? Biz başımızdaki iktidara Allah rızası için lütfen Gazze'ye yardım edin. Mutlaka bir yaptırımınız olması gerekiyor. İşte şu ticareti kesin, neyse, yani bunu söyleyecek hakka sahip değil miyiz? Bunu söyleyemez miyiz? Bizim böyle bir hakkımız yok mu? Ya da siz bunu neden dile getirmiyorsunuz? Yani bu kadar acizlik olabilir mi ya? Ya neden korkuyorsunuz ya? Bir doğal Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hakkı olarak iktidardan Gazze için bir şeyler istemek bu kadar zor mu? Allah rızası için ya.